Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misafir, hani hem gündelik hem misafirlik diye ay-, ikiye ayırdığımız eşyalardan misafir için aldıklarımı göstereceğim. Hemen başlayalım. Ee, ürünlerin hepsi koleksiyondan aldım. Koleksiyon markasından. Çoğumuz biliyoruzdur. Ee, yemek takımı olarak, e, şöyle on iki kişilik, e, Gloria modelinden tercih ettim. Hani düz, e, sadece etrafında altın detayları var. Daha sonra bunlar benim çay kaşıklarım. E, altılı olarak satılıyor ama ben ikişer tane alıp on iki kişiliğe tamamladım hepsini. Bu kahve bardağı yanım. E, kahve bardağı, kahve yanı bardağı. Heh, şimdi oldu. Gayet düz. Sadece ucunda yine altın detayı var. Bardakları bu modelden seçtim. Bu da benim cam setim. Ancak ben buradan kadehi ve çay bardakları hariç sürahi, meşrubat bardakları ve su bardaklarını aldım sadece. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi düz bir model. Sadece uç kısmında detayı var. Çay bardağı seti olarak da e, bunu tercih ettim. Hmm, beyaz altın, e, mermer görünümlü olan, e, modeli tercih ettim. Bir de aynı modelin Türk kahvesi fincanı olarak da bunu seçtim. E, bunu da Türk kahvesinin yanında ikramlık olarak, e, kullanmak için, e, gava diyorlar sanıyorum buna. Hani ben bunu, e, sosluk olarak da kullanabilirim, reçellik olarak da kullanabilirim diye düşünerek bunu seçtim. Şekerliğim de bu. E, bu da tepsi fakat, e, ben bunu henüz almadım. Hmm, daha sonra belki alabilirim ama bunun yerine şu Ikea'da yuvarlak altın olan, e, tepsiyi almıştım zaten. Hani onu kullanırım diye düşündüm. O yüzden bunu biraz erteledim. Eğer o yeterli gelmezse daha sonradan bu tepsiyi de almayı düşünüyorum.
Son olarak da e, bu da maşa, işte şeker, şekerliğin yanında e, şeker için kullanacağımız maşa. E, benim misafir için aldığım ürünler bu kadardı. E, başka ne almam gerekiyor inanın fazla bilmiyorum. Ha, bir de çatal kaşık takımı falan muhabbetleri var.
Evet, şimdi şu şekilde belirteyim. Ee, sadece çay kaşıklarında söylemiş gibi oldum diye eklemek istedim. Ee, çay kaşıkları, kahve yanı bardağı, e, çay tabağı ve bardağı, kahve tabağı ve bardağı, bir de e, gava dediğim ikramlığı altı kişilik olarak e, satılıyor. E, ben hepsinden ikişer tane alıp on iki kişiliğe tamamladım. E, şu cam seti on iki kişilikti. Evet, o on iki kişilikti diye hatırlıyorum. Eğer altı kişilikse e, onu da altyazıda eklerim, belirtirim. E, umarım beğenmişsinizdir. Sizlere fikir verebilmişimdir. Umarım sıkılmadan uzun yıllar kullanırım. Misafirlerim de beğenir, sizler de beğenirsiniz. Teşekkür ederim.
Ee, diğer e, aldığım ürünleri de bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.